Ayakkabı mağazası açmak istiyorum. Ayakkabı mağazası nasıl açılır? Kendi işini yapmak isteyen her girişimcinin ilk aklına gelen iş fikirlerinden biri de ayakkabı mağazası açma fikridir. Özellikle pandemi döneminin bitimiyle birçok girişimcinin ilk tercihlerinden olacak bu fikir için aklınızda birçok soru olacaktır. İlk soru ayakkabı mağazasının nasıl açılacağıdır. Ayakkabı mağazası için kısaca belli başlı iş süreçleri şöyledir. Ayakkabı mağazası açmak için dükkan bulmak, ayakkabı mağazası için ayakkabı tedarikçisi bulmak, ayakkabı mağazası için raf sistemleri, mimari projelendirme ve tadilat, ayakkabı mağazası açılışı. Ayakkabı mağazası açmak için dükkan bulmak. Ayakkabı mağazası için bütçenize bağlı olarak cadde üzeri veya sokak arası bir dükkan bulabilirsiniz. Sermayenizin büyüklüğüne göre değişmekle birlikte diyelim ki cadde üzeri ve aylık dört bin lira kirası olan bir dükkan kiraladınız. Kiraladığınız dükkan için önemli hususlar ayakkabı mağazası seçerken dikkat edilmesi gerekenler şunlar olacaktır. Cadde üzeri olmalı, tabela değeri yüksek olmalı, en az seksen metrekare olmalı, insan trafiğinin olduğu bir caddede olmalı, düz girişte bulunmalı, caddede görünür bir mevkide olmalı, mağaza içi ferah, gezilebilir ve biçimli bir yapıda olmalıdır. Ayakkabı mağazası açma fikrinizi hayata geçirirken bulacağınız mağaza lokasyonu için belli başlı dikkat edilmesi gereken konular yukarıdaki gibi olacaktır. Ayakkabı mağazası için ayakkabı tedarikçisi bulmak. Elbette sizlerin de aklına takılan bir diğer soru, ayakkabı mağazasında satacağım ayakkabıları nereden bulacağım? Durun, hemen telaşa kapılmayın. Çünkü bulunduğunuz bölgede ya da Türkiye'nin İstanbul başta olmak üzere birçok şehrinde ayakkabı üretim sanayi bölgelerinden tutun, ayakkabı üretim atölyelerine kadar on binlerce tedarikçi bulunmaktadır. Mağaza açma danışmanlığı veren firmanızın iş ağında muhakkak birçok ayakkabı tedarikçisi olacaktır. Ayakkabı mağazası açarken istişare içerisinde olduğunuz çevreniz, bu süreçte mağaza raf sistemleri konusunda anlaştığınız firmanız ya da iki bin yirmi bir teknoloji çağının getirisiyle Google gibi bir kaynak üzerinde yüzlerce, binlerce ayakkabı tedarikçisi bulabilir, sermayenize, satacağınız ürün çeşitlerine ve kalitesine göre endişe duyduğunuz bu konuda seçim yapmak konusunda bunca seçenek arasından kararsız kalacak durumda bile olabilirsiniz.
Ancak yine telaşlanmanıza gerek yok. Çünkü ayakkabı mağazası açarken size her konuda danışmanlık verecek ve sizin dilinizden anlayan bir Rota Raf var. Ayakkabı mağazası için raf sistemleri, mimari projelendirme ve tadilat. Başladığınız günden bugüne yaklaşık on gün geçti ve hem ayakkabı mağazası dükkanınızı kiraladınız hem de satışını yapacağınız ayakkabı çeşitlerini belirlediniz ve aldınız. Şimdi sıra cadde üzeri konumda bulunan bu ayakkabı mağazasında nasıl bir mağaza içi dekorasyon, dizayn yapmakta olacak. Bu noktada mimar ve mühendis kadrosuyla iki bin dört yılından bu yana kesintisiz hizmet veren, mağaza açma konusunda ücretsiz danışmanlık ve destek sağlayan Rota Raf'la tanışmak isteyeceksiniz, biliyoruz. Rota Raf'ın tecrübeli mimarları ve ekibi sizler iletişime geçtikten sonra uygun olduğunuz bir zaman diliminde gelecek ve ücretsiz olarak keşif gerçekleştirecek, bilgi ve ölçü alımı yapacaktır. Sonrasında mimarlarımız mağazamızda en çok satışı gerçekleştirebileceğiniz, en modern görüntüde ve marka kimliğinize uygun bir şekilde ayakkabı mağazanızın raf sistemleri için mimari üç D çizimini gerçekleştirecek, sizlere görsel sunumunu yapacaktır. Gördüğünüz canlandırma çizimler karşısında muhtemelen doğru karar verdiğinizi o an anlayacaksınız. Ardından projelendirme kapsamında sermayenize en uygun şekilde tekliflendirme yapılarak size sunulacak ve onayınıza istinaden çalışmalar planlanarak önce raflarınızın üretimi, sonra ise montajı gerçekleştirilecektir. Ardından size sadece ayakkabı mağazanız için görkemli bir açılış yapmak ve markanızı tanıtmak kalacak. Unutmayın ki başarılı girişimciler doğru tercihleriyle başarılı olurlar. Sizler de ayakkabı mağazası açılışında doğruyu hissetmek ve en uygun maliyetle en çok satışın fotoğrafı için Rota Raf'ı seçin.